Selam arkadaşlar. Bugün sahipte 3 tane yopmail hesap çekilişim var arkadaşlar. Bu videoya 20 like gelirse bu yopmailleri göstereceğim. Ve devamı olacak. Ben bunları bulmak için bayağı uğraştım arkadaşlar. Siz de yüksek bir like sayısı atmayı unutmayın. Hemen şu Albayraf'ı deneyerek başlamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Albayraf Malbayraf bayağı hesap güzel. Bu hesabın çekilişini, bu hesabın yopmailini vermemi istiyorsanız yüksek bir like. Ananın gözü gel buraya, gel gel. Ananın gözü. Sen kimi öldürüyorsun ha? Aslan parçası. Arkadaşlar ben de az çok oynuyorum yani, o kadar da değil. Aa, gördüm. Patla. Ah be, patlamadı. Patlasaydı çok güzel olurdu. Shelly geliyor. Arkadaşlar Shelly'e sakın yakın yaklaşmayın, vallahi geberirsiniz. Vallahi ben söylüyorum, ben biliyorum falan demeyin. Öylesine örnek veriyorum. Ananın gözü. Ya, ya. Çok saçma şey oldu bu arada. 8 bit onu da indirdi. Neyse arkadaşlar, 5. olduk. Arkadaşlar hesap böyle, gördüğünüz gibi Colette, Surge, Byron, Edgar gibi şeyler var. Kostüm olarak ne varmış bir bakayım. Ne? Arkadaşlar diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımız 10.000 kupa. Ve gördüğünüz gibi Leon'u var. Galesi var, Surge'ü var. Bu tür karakterleri var arkadaşlar. Beğenirseniz girersiniz zaten. Arkadaşlar şu an yanımda kardeşim var, elimi sıktı. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızda Leon'la girişimizi yaptık. Bu arada arkadaşlar Leon çıkması güzel olmuş. Bu hesabı çok kişi ister. Çekiliş için söylediğim gibi 20 like geldiği anda çekilişin hesap çekilişindeki hesabı vereceğim. Kankacım gel. Bu arada gelse alırım. Oğlum internet çok kötü. Hayır, vuramadım. Neyse arkadaşlar. İkinci hesabım da böyleydi zaten. Hesapta zaten fazla bir kostüm yok diye düşünüyorum. Sadece Piper. Başka da karakter var mı? Daryl'da %100 vardır. Emz'de varmış. Bal'de varmış. Daryl nerede? Ha, Bo'da var. Brock'ta var. Burada yok. Top'ta var. Aa, Daryl yokmuş lan hesabın. Aa, hesapta Daryl buldum.
Neyse arkadaşlar, zaten başkası geliyor. Diğer ve arkadaşlar, son hesabımıza geçiyoruz. Videoda sadece 3 tane hesap var ama eğer daha fazla hesap istiyorsanız 20 like gelirse daha fazla hesap göstereceğim. Bu hesap 5000 kupa ve Crow, Byron, Nani, B, Piper var. Hesap bayağı güzel arkadaşlar. Bir el girelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat 11.30. Yani akşam çekiyorum. Bu videoyu yüksek bir like sayısınızı bekliyorum çünkü arkadaşlar hesaplar felaket iyi. 20 like'da hesabın Gmail'in, mail'in, her şeyini vereceğim. Kanka bak, öldürürüm seni. Alırım. Gel. Gel gel. Aldım. Dedim alırım diye. Arkadaşlar, ben Crow oynamayı çok seven biriyim. Crow'a bayılırım arkadaşlar yani. Ve hesapta Crow varsa ben çok oynarım. Bu arada arkadaşlar, bu videoya söylediğim gibi 50 like gelirse bu hesapların yok maillerini göstereceğim. Yani senin ben var ya. Gel buraya gel. Ultim de olacak bu arada. Ultim de olacak. Gel buraya. Evet arkadaşlar.
Get my mop. Let's settle this beef.
Evet arkadaşlar, şöyle hop. Hadi aldım. Evet arkadaşlar, alacağım ben bunu. Gel buraya. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, son hesabımız da böyleydi. Bu videoyu 20 like'ınızı bekliyorum. 20 like attığınızda video gelir. Videoya devam gelecek ve görüşürüz. Bay bay.